Herkese merhaba kardeşlerim, ben Level Beyin. Bugün yine efsane bir video ile karşınızdayım. Yeni gelecek güncellemeye bakacağız kardeşlerim. Yeni gelecek güncellemeyi birlikte inceleyeceğiz. Ama videoya geçmeden önce bu videoya özel bir tane Rainbow Mariaki Corazoni çekiliş yapmak istiyorum kardeşlerim. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve bu videonun yorum kısmına da kullanıcı adınızı lütfen yazmayı unutmayın. Bu Brainrot'ı kazanan kardeşimi de güncelleme günü, güncelleme saatinde videonun yorumlar kısmından seçeceğim. Bilginiz olsun. Hatta hemen hızlı bir şekilde videoya geçmeden önce videoyu kısa bir süreliğine durdurun. Kanala abone olun, videoya like atın ve Roblox kullanıcı adını da bu videonun yorum kısmına bırakmayı lütfen unutmayın kardeşlerim. Bunu söyledikten sonra hemen güncellemede neler gelecek buna geçmek istiyorum kardeşlerim. Gene güzel birbirinden değerli güncelleme haberlerim var, sızıntılarım var kardeşlerim. Hemen şöyle Steal a Brainrot'un Discord sunucusuna geçtim. Neden geçtim? Çünkü güncellemeleri buradan Skibidi Leaks altında görmüş olduğunuz gibi şuradan Semih kardeşimin paylaşmış olduğu bir Endonezya haritası sizlere gösteriyorum kardeşlerim. Gerçekten çok güzel, efsanevi bir map getiriyorlar. Gene böyle ülke ülke geziyoruz. Umarım Türkiye'ye de gelirler diye umut ediyoruz kardeşlerim. Zaten dikkat etmişsinizdir. Burada da böyle Endonezya bayrakları var. İşte Endonezya'ya özel böyle mimari yapılar var. Şu tarafta biraz böyle sağ tarafta böyle tapınak gibi bir şey var kardeşlerim. Şöyle içerisi havuz gibi yapmışlar ama içi boş, su dolu değil. Böyle değişik güzel bir map yapmışlar. Endonezya'nın map'ini bu şekilde sizlere göstermiş oldum kardeşlerim. Hemen şöyle biraz aşağı doğru geçecek olursam şöyle güzel bir şey paylaşmışlar. Çikletara paylaşmışlar kardeşlerim. Böyle sol tarafında bir bisiklet var. Şurada bir böyle Çikletara karakteri var. Tabi bu Çikletara karakteri biraz şey, normalde bizdeki kırmızıydı. Kafası yeşil, yeşilimsi bir şey yapmışlar. Elinde, sağ elinde bir asa var kardeşlerim. Bu yanlış değilsem Cadılar Bayramı'na özel bir Brain Rot olacak kardeşlerim. Muhtemelen de bu Brain Rot bir limitli bir Brain Rot olabilir. Bence hani gene normal bizim bildiğimiz çikletaralarla yapılan bir işte event olur, bir etkinlik olur. Öyle bir şeyle limitli muhtemelen bu Brain Rot'ı elde edeceğiz diye düşünüyorum ben, doğruyu söylemek gerekirse. Bu şekilde bir tasarım yapmışlar kardeşlerim. Birazdan ilerleyen fotoğraflarda bunun daha netini göstereceğim sizlere. Hemen şöyle biraz daha aşağı iniyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Semih kardeşim, yani böyle çok kalitesi düşük mü desem, yani bu resim çok garip. Şuradan daha rahat bir şekilde görebiliyorsunuzdur umarım diye düşünüyorum kardeşlerim. Şöyle baykuşumsu, yani yüzü kedi, vücudu baykuş gibi bir Brain Rot göstermişler kardeşlerim. Bu Brain Rot muhtemelen secret olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle daha rahat görünüyor gibi. Sanki yaklaştırınca biraz daha böyle çözünürlük düşüyor. Rahat bir şekilde görünmüyor. Hani böyle daha yapay bir şey görebiliriz. Saydam diyelim. Yapay değil de saydam bir Secret Brain Rot'la karşı karşıya kalabiliriz diye düşünüyorum kardeşlerim. Bunu niye bu kadar Yani resim olduğu için böyledir inşallah. Brain Rot'ın kendisi böyle görünmezse abi base'de göremeyiz ya, bunu çalarlarken kaptırırız yani. Neyse, devam ediyorum. Şimdi son olarak kardeşlerim şurada görmüş olduğunuz gibi bir tane video paylaşmışlar. Bu videoyu şöyle açmak istiyorum. Şöyle hatta büyütebilirsem büyüteyim kardeşlerim. Bir daha baştan başlatmak istedim. Hemen şöyle. Bakın görmüş olduğunuz gibi şöyle durdurdum. Abi eleman şeyin üzerinde, bisikletin üzerinde geziyor. Az önceki Secret Brain Rot vardı ya size göstermiş olduğum Chicleteira. O Chicleteira'nın siyah hali. Hani orada tasarım olduğu için yeşilimsi bir yapıya sahipti ama muhtemelen o Chicleteira bu Chicleteira diye düşünüyorum kardeşlerim. Elinde gene asa var. Bisiklet yanında değil, bisikletin üstünde kardeşlerim. Bu şekilde yolculuk yapması tabii ki de çok tehlikeli. <laughs> Ama yani bu şekilde bir tasarım yapmışlar. Böyle sürüyor bisikletini. Şöyle göstermiş olayım sizlere kardeşlerim. Bence güzel. Hatta bunu çalarken de muhtemelen bisiklet tekerlekleri de dönüyor kanka. Yani kaçırırken muhtemelen tekerlekleri de dönecek diye düşünüyorum. Böyle bir Chicleteira yapmışlar. Şurada az önce söylemiş olduğum tasarım Chicleteira'sının muhtemelen gerçek hali bu diye düşünüyorum. Normal Chicleteira dediğim gibi kırmızıydı oyundaki Chicleteira. Böyle muhtemelen limitli olur diye düşünüyorum. Ama bence şık bir Brain Rot gelmiş. Hemen şuraya geçmek istiyorum kardeşlerim. Brain Rot Polini alanına bakmak istiyorum. Şöyle aşağıdan bu sefer en alttan başlayalım. Yukarı doğru yavaş yavaş çıkalım kanka. Bugün paylaşılan işte burada biliyorsunuz sürekli Brain Rot Polini alanında Discord sunucusundaki kardeşlerimize veya başka platformlardaki X platformundaki Steal a Brainrot'un bir sayfası var kardeşlerim. Orada sürekli bu arkadaşlar şey yapıyorlar. 1, 2, 3, 4 diye 4 tane Brain Rot'ın tasarımını atıyorlar kardeşlerim. Bunları size seçtiriyorlar. Ben de çoğu zaman oy kullanmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ama en çok oy hangisine verildiyse, bu 4 Brain Rot'tan hangisine verildiyse o Brain Rot'ı oyuna getiriyorlar. Muhtemelen bunlar işte Secret de olabiliyor, Brain Rot God da olabiliyor. Şöyle biraz inceleyecek olursak gene böyle kuru kafa yapmışlar. Böyle sanki böyle bir kuşun şeyi tekrardan ölüp canlanmış hali gibi olmuş kardeşlerim. Eline de bir tane böyle samuray kılıcı gibi bir kılıç vermişler. Gerçi bu biraz saçma olmuş. Kendi kılıcı şeyde duruyor. Burada duruyor abi. Elinde sağ elindeki kılıcı çekmiş falan. İkinci kılıcı var yani. Böyle bir korsan şeyi yapmışlar. Sağ tarafta böyle bir hayvan getirmişler kardeşlerim. Buna ne derler? Bu rakun mu? Öyle bir şey galiba. Elinde bir tane kürek var abi. Lapalinli'ye benziyor. Arkasında böyle güzel efektif bir şey yapmışlar.
Harita yapmışlar. Üçüncüde böyle kardeşlerim doktor profesöre benzeyen bir ahtapot var. Böyle ahtapotumsu bir şey yapmışlar. Ama dediğim gibi profesör gibi böyle bir laboratuvarda çalışıyor gibi. Bunlar muhtemelen var ya Cadılar Bayramı'na özel şeyler olabilir. Eğer böyle bal kabakları falan Cadılar Bayramı için yapılmış olabilir kardeşlerim. Bir de şöyle ormanda bir baykuş adam görüyorum. Elinde de böyle oku var. Güzel bir şeye benziyor. Acaba az önceki baykuşla bunun bir alakası var mıdır diye düşündüm ben videoya geçmeden önce ama çok da bir bağlantı kuramadım yani. İkisi farklı farklı brain rotlar olur diye düşünüyorum. Hemen şöyle yukarı geçelim kardeşlerim. Burada da böyle bir tane ayı getirmişler. Böyle Cadılar Bayramı'na özel yine muhtemelen kardeşlerim. Ayı işte masa kurmuş, kendine böyle ziyafet veriyor. Bence güzel olmuş. Ormanda bir tane de böyle tavuk mu hindi mi artık Cadılar Bayramı olduğu için yılbaşı değil ama sağ tarafta da hemen hindisi var zaten. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir hindi getirmişler. Keşke bu brain rotların hepsini getirseler daha güzel olur gibi. Yani 4 tanesinden bir tanesini getiriyorlar diye biliyorum kardeşlerim. Bazen böyle şey oluyor. İkisi kafa kafaya gidiyorsa, yani oylamada çok yüksek oy alıyorsa ikisi, ikisini de getirmeye çalışıyorlar ama şu an için dediğim gibi muhtemelen bunlardan bir tanesi gelecektir diye düşünüyorum. Sol alt köşede bir tane tilki var kardeşlerim böyle. Pumpkin Spice diye burada bir şeyimiz de var, ibaremiz de var kardeşlerim. Gene Cadılar Bayramı'na özel bir tilki. Bir de burada sincap var kardeşlerim. Ben bu brain rot'ı çok sevdim abi. Sincap brain rot'ını. Umarım bu gelir diye ümit ediyorum. Yani diğer dörtlüden bu sincapı daha çok beğendim. Hemen şöyle son olarak bu videomuzun son kısmına geliyorum kardeşlerim. Hemen şöyle açayım. Burada birinci resimde bir kirpi var. Gene Cadılar Bayramı'na özel bir kirpi görüyorum. Sağ tarafta da gene bir tilkimsi, kurtumsu bir şey görüyorum kankam ama ne derler buna? Bu ölmüş yeniden canlanmış, böyle kemikleri kalmış gibi olmuş aynı. Gene böyle sihirbazımsı hareketler yapıyor. Böyle bir brain rot tasarlayacaklar muhtemelen. Şu alt tarafta bir deniz atı diyorlardı dördüncü resimde. Deniz atı vardı kardeşlerim. Böyle bir şey. Yani buradan hangisi hoşuma gitti derseniz kardeşlerim, bana biraz daha böyle sanki deniz atı güzel gelir gibi. Böyle değerli bir secret deniz atı yapılabilir gibi geliyor. Diğerleri çok böyle efektimsi olmamış yani doğruyu söylemek gerekirse kardeşlerim. Bence buradan da bir deniz atı çıkarılabilir diye düşünüyorum. Tabii ben bu videoyu çektiğimde daha henüz güncellemeye bir gün var kardeşlerim. Yeni şeyler de gelecektir muhtemelen. Yeni güncellemeler de gelecektir. Onu da gene bizim Discord sayfamızdan veya Steal a Brainrot'un resmi Discord sunucusundan öğrenebilirsiniz. Tekrardan şöyle oyunuma döneyim kardeşlerim. Buraya kadar video izlediyseniz mutlaka yine dediğim gibi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Bir de Roblox kullanıcı adınızı mutlaka yazın ki Rainbow Mariaki Corazoni çekilişine de katılın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.